Arkadaşlar merhaba. Burada benim cins bir menekşem var. Bu cins menekşemin trail olduğunu biliyorum. Baş tarafı çok uzadığı için biraz kopardım. Ondan sonra böyle kök salmaya başladı. Bunu dikeceğim şimdi. Yassı ve basık bir saksıya dikeceğim bunu. Çünkü trail biliyorsunuz etrafına çok atan bir menekşe. Şurada da görüyorsunuz. Çok güzel menekşeler vermeye başladı. Böyle basık dondurma bir kabım var benim. Şöyle göstereyim. Altı perlitli, üstü toprak. Buna dikmek istiyorum şimdi. Seraya koymayacağım arkadaşlar. Çünkü çok sıcaklar başladı. Serada erir. Devamlı kontrol edip biraz su fısfıslamak istiyorum. Biraz serin yerde durması gerekiyor. Benim evimde kliması olmadığı için birazcık daha toprak verebilirim buna. Bunun altına su koyacağım. Ama devamlı suda bırakmak da istemiyorum. Erimesini, böyle cins menekşelerin mahvolmasını istemiyorum. Bakacağım inşallah. Burada küçük saksılarım var biliyorsunuz. Bunlar iki boy saksı. Biri küçük, biri büyük. Bunlara dikmek istiyorum şimdi. Burada ayırdığım bir sürü menekşeler var. Takip eden arkadaşlar bilirler benim menekşelerimi. Bunları Şubat'ın birinde dikmiştim. Haziran'a geldik artık. Bunları tarihinde atacağım arkadaşlar. Zannediyorum bunlar beyaz. Artık yapraklarından tanır oldum menekşelerimi.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz çok sevinirim. Bu pandemiden dolayı biraz şeyler durdu, aksadı. Abone sayımız aksadı. İnşallah düzelecek. Yasaklardayız hala biliyorsunuz. Bugün sınav var. Liseye geçiş sınavı var. Bu küçük saksıya da küçük bir tane ayarlayalım. Buna birkaç tane dikmek istiyorum arkadaşlar. Bu yassı bir saksı. Birkaç tane dikelim buna. Burada güzel bir çoklu bir menekşe var. Onu dikelim. Sıcaklar başladığı için menekşelerin de keyfi kaçmaya başladı arkadaşlar. Bazı çürümeler meydana geliyor. Yani sizin de menekşelerinize çürümeler olursa hiç üzülmeyin, bizim de oluyor. Kışın diyoruz ki ah yaz gelse de biraz menekşeler canlansa, yaz geldiği zaman da biraz serinlese havalar diye uğraşıyoruz işte böyle insanoğlu. Burada kök çürümesi yaşadım. Gene bir menekşem var arkadaşlar. Böyle suya koymuştum ben bunu. Şöyle çok güzel kök saldığını göstermek istiyorum size. Harika bir kök salmış.
Bol perlitli arkadaşlar toprağımız biliyorsunuz. Hele bugünlerde bol perlitli olması daha iyi. Çünkü erimeleri önler. En azından fazla su verdiğinizde bunu emer. Şu büyük menekşeleri bu büyüklere dikmek istiyorum. Bu farklı zannediyorum. Bunun yaprakları farklı. Bunları yeni aldım arkadaşlar, bu saksıları. 1,5 liraya aldım. Şimdi eskiden 1 milyoncular vardı biliyorsunuz. Şimdi de 5 milyoncular var. Oradan aldım. Çok hoşuma gitti. Keşke birkaç tane daha alsaymışım, iyi. Çok hoşuma gitti. Tam menekşelik. Şimdi maalesef bunları koyacak yer bulmak önemli. Artık camın önüne koyacağım bunları. Bunların altına su koyacağım arkadaşlar. Fitili sulamada biliyorsunuz bunlar. Çok ince olduğu için belki gözükmüyor size. Çürümemesi için ince kestim çorapları. Ben çoraptan yapıyorum fitili biliyorsunuz. Yorgan ipliği çok çabuk çürüyor arkadaşlar. Ondan sonra tekrar bir daha yapmak zorunda kalıyorsunuz. Diğer arkadaşlar hep yorgan ipliğinden yapıyorlar ama çorabı birkaç defa kullanabiliyorsunuz. Biraz daha toprak vereyim bunun tabanına. Oraya buraya eğilip bükülmemesi için biraz böyle tabanına fazla toprak sıkıştırıyorum. Sıkıştırmıyorum daha doğrusu, böyle kenarlarını bastırarak, kökünü değil.
Bugün gene bir sürü menekşemiz oldu arkadaşlar. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi bir de su vereceğim arkadaşlar ben bu menekşelerime. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.